Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere patatesli inanılmaz lezzetli bir tarifim var. Öncelikle 4 tane büyük patates kullanıyorum. Kabuklarını soydum ve yıkadım. Daha sonra videoda görmüş olduğunuz gibi patatesleri doğruyorum. Doğrama şeklini tamamen değişkenlik gösterebilirsiniz. Çok kalın olmamasına özen gösterelim. Evet, şöyle patateslerimi hazırladım ve fritözde pişirmek için fritözün sepetini alıyorum. Hiç yağ kullanmadan, bir damla yağ dahil eklemeden fritözde pişiriyorum. Çünkü yağsız bir fritöz arkadaşlar. Şöyle bir fiske kadar çok az tuz ekledim. Pişirmeyi bırakıyorum. Bu esnada ben de diğer aşamalarına geçiyorum. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ya da sıvı yağı hiç fark etmez. Tavayı alıyorum. İçerisine bir tane büyükçe havucu gördüğünüz şekilde doğradım ve içerisine ekliyorum. Havuçları öncesinde biraz soteleyeceğim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Şöyle tamamen rengini bıraktı havuçlar. Güzel de sotelendi. İçerisine 3 tane soğan ekliyorum. Soğanları da gördüğünüz şekilde doğradım ki görünür olsun. Kesinlikle çok fazla küçük doğramayın. Şöyle soğanlarla birlikte tekrar iyice soğanlar yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Bu işlemi çiğden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çiğden yapılmış tariflerim de mevcut kanalımda. Onları da bakabilirsiniz. Hatta yağda kızartarak patatesleri o şekilde hazırladığım tariflerim de var. Onları da göz atabilirsiniz. Patatesler kısa sürede piştiler. Gördüğünüz gibi hiç yağ kullanmadan pişirdik. Şöyle bir servis tabağına aldım ve daha sonra kapya biberi ve yeşil biberini de aynı şekilde közleyeceğim. Videolarımı yapıp denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli.
Evet, bu şekilde hazırladım ve tekrar pişirmeye geçiyorum. Soğanlar sotelendi ve patatesle buluşturuyorum. Hafif ben karamelize olacak şekilde soğanları pişirdim arkadaşlar. Dilerseniz biraz diri olarak da bırakabilirsiniz. Şöyle yağını da içerisine mutlaka ekleyin. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Yeşil közlenmiş biberlerimi ekliyorum. Video çok aşırı uzun olmaması için sizlere göstermedim soyma aşamalarını. 2 tane de kapya biberini aynı şekilde doğradım. Şöyle içerisini biraz da çekirdeklerini bıraktım ki gerçekten çekirdeği çok lezzetli oluyor. Bütün sebzelerimizi buluşturalım. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle maydanoz ekledim. Çeyrek bağ maydanoz ilave ettim. Bir tane limon suyu ekledim. Karabiber ve tuz ilave ediyorum. Farklı baharat çeşitleri seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Hatta içerisine nar ekşisi de seviyorsanız ilave edebilirsiniz arkadaşlar. İyice karıştırmayı ihmal etmeyelim. İyice karıştıralım. Patatesleri yağla buluşturalım. Evet, patates salatam servise hazır. Gerçekten ister gün sofralarınızı, ister beş çayına, ister yemeklerin yanında meze olarak da tüketebileceğiniz harika bir tarif verdim bugün sizlere. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle yakından da ne kadar lezzetli olduğunu göstermek istedim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Evet. Lezzeti apaçık ortada. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.